Direniyoruz. Dişimizle, tırnağımızla, alın terimizle kapı kapı dolaşarak yükselen ittifakımızın gücü ve Esenyurt halkımızın teveccühüyle belediyeyi kazandık. Ancak halk düşmanı, demokrasi düşmanı bir anlayışla belediyemiz resmen gasp edildi. Uydurma terör, terör soruşturmalarıyla belediye başkanımız tutuklandı ve buraya kayyum atandı. Bize düşen asla boyun eğip eyvallah demek değildir. Başımız dik, onurlu bir demokrasi mücadelesi için direnmektir. Bizler üzerimize düşeni yapıyoruz ve herkes duysun, herkes bilsin, ta ki hakkımız olanı alıncaya kadar direnmeye devam edeceğiz. Peki neden? Sorarım size dostlarım. Neden hep birlikte el ele verip kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyerek direnmeye devam etmeliyiz? Hemen anlatayım. otuz Ekim Esenyurt kayyum darbeciliğinden sonra neler oldu hep birlikte görelim. dört Kasım'da Mardin, Batman, Halfeti Belediyeleri. yirmi iki Kasım Tunceli Ovacık Belediyesi. yirmi dokuz Kasım'da Van Bahçesaray Belediyesi. on Ocak'ta Mersin Akdeniz İlçe Belediyesi kayyumla gasp edildi. on yedi Ocak'ta Beşiktaş Belediye Başkanımız tutuklanıp görevden uzaklaştırıldı. Daha yeni Siirt Belediye kayyum atandı. Bu gözü dönmüş iktidarın seçimle alamadığı belediyeleri kayyum zorbalığıyla gasp etmesi boşuna değil. Onlar halkın iradesini hiçe sayarak, hukuku bir sopa gibi kullanarak zulümlerini kalıcı hale getirmek istiyorlar. Arzu ediyorlar ki halk istediğini seçmesin, basın sussun, demokrasi meydanları boş kalsın. Arkadaşlar bilmiyorlar ki demokrasi bir gün onlar için de lazım olacaktır. otuz Ekim kayyumundan sonra başka neler oldu bu ülkede? Yeni Doğan çetesi, Yeni Doğan çetesiyle yavrucaklarımızın canları üzerinde para kazanan sağlık sistemlerini, daha birkaç gün önce Bolu Kartalkaya'da gözümüzün önünde boğularak ve yanarak hayata veda eden canlarımız, bebeklerin, evlatların yangınlarda boğularak canlı izletildiği turizm sistemlerini gördük. Zulüm, gasp, zorbalık, düşmanlık gördük. Ama onlara yetmedi. Yaptıkları görülmesin diye gazetecileri, televizyon yöneticilerini, sinema oyuncularını bile tutukladılar. Yetmedi. Turpun büyüğü heybede deyip yeni yeni her seferinde daha kötü, her seferinde daha vicdansız senaryolarla tehditler savuruyorlar. Ve fakat onlara söz, söyleyecek sözümüz daha bitmedi.
Zulümlerine boyun eğmeyerek ve yanıt vereceğiz. Zorbalıklarına demokrasi direnişini büyüterek yanıt vereceğiz. Düşmanlıklarına barışı haykırarak yanıt vereceğiz. Gasplarına her defasında haklarımıza daha fazla sahip çıkarak yanıt vereceğiz. Dostlarım, yol arkadaşlarım, sandıkta seçtiğini yönetimde görmeyi hak eden kıymetli Esenyurtlu hemşerilerim. Halkımızın gözü karanlığa değil, umut dolu yarınlara bakılmalı. Bunun için üzerimize ne düşerse yapmalıyız. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi ve otuz yıllık bir Esenyurtlu olarak taşın altına sadece elimi değil, gerekirse tüm bedenimi koymaya hazırım. Bize direnerek kazanmaktan başka yol yok. Belki bugün Cumhuriyet Halk Partili bir Gürkan susturulmaya çalışılıyor. Belki yarın başka biri. Ama herkes duysun, herkes bilsin ki bizim gibi milyonlarca vatan sevdalısı, vatan ve demokrasi aşığının sesi sudaki halka gibi dalga dalga sonsuza kadar yayılır, susturulamaz. Ve şöyle haykıracağız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına.